Eyvah, bir baskın da buraya.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hı? Ben size evden çıkılmayacak demedim mi? Bu size ciddi bir şey olarak gelmiyor mu? Ölürsünüz diyorum. Bundan sonra benden habersiz kuş uçmayacak. Size bir sıkıntınız varsa bana ulaşın dedim. Bir ihtiyacınız varsa bana söyleyin dedim. Benim aklımı bu şekilde sınamayın.
Oğlum benim hatam. Affedersin. Bir hayır işleyeyim dedim.
Ana bu hata değil. Anlamıyor musun? Ölüm fermanı bu, ölüm. Bir hayır yapacaksan söyleyeceksin. Bir ihtiyacınızı eksik mi bıraktık? Bundan sonra tek kelime özür duymak istemiyorum. İşin ciddiyetini anlamayacak olan varsa ben ona o ciddiyeti anlatırım. Bundan sonra kapıda bir adamım olacak. Her olup biteni olduğu gibi bana rapor edecek. Beni evladımla sınamayın. Suna, ben seninle ne konuştum kızım? Leyla, sen niye mani olmadın Suna'nın gitmesine? Hayır, ben hepinize tembih etmedim mi ya? Ha? Tembih etmedim mi ben size? Hadi bunlar evden çıkıp gittiler. Sen niye haber vermedin?
Onlar gittiğinde ben burada değildim reis. Görmedim. Sonradan haberim oldu.
Sen Canan?
Abi annemi biliyorsun. Ona engel olmak ne mümkün?
Enişte ben söyledim annenle kızına da dinlemediler beni.
Ee, abi beni hiç, hiç dinlemediler.
Bu konu burada kapanmadı. Bugün geçti ama yarın geçmeyecek. Tekrar söylüyorum. Söylemedi demeyin. Habersiz çıkanı önce ben sorguya çekeceğim.
Cezayir.
Tekrar özür dilerim. Suna'ya sakın küsme.
Bana da küsme diyorsun yani.
Firuze ile Mercan nasıllar? Onların da etrafındalar. Evlerinin dibine kadar girmişler.
O da başına buyruk davranıyor. Kime ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı şaşırdım. Ya ana, sen bu durumlara herkesten daha alışıksın. Ya bana yardımcı olman lazım bana.
Vallahi ben de çok korktum. Hele Mercan'ın resmini görünce aklımı oynatacak gibi oldu. Peki ne yapacaksın oğlum? Nasıl koruyacaksın onları?
Burası kale gibi. Buraya kolay kolay yaklaşamazlar ama orası tehlikelere de açık. Korumaları güvenliği arttırmama rağmen kimseye güvenmiyorum. Ya ana size bile güvenemiyorum.
Cezayir.
Ah.
Of oğlum.